Allah. Casillas da al. Sevmiyorum abi, sevmiyorum ya. Zorla mı ya? Hocam hocam hocam. Haaland pat. Guti yazar. Hayırlı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Takipçilerimizin yayında oluşturduğu kadroyla maç yapıyoruz. Ve yine bir takipçimizle maç yapıyoruz. Oyun dersi kardeşim ama bağlanamıyoruz. Bağlanırsak inşallah maç yapacağız. Kardeşimizin derecesi biraz düşük ama hiçbir önemi yok. Ben yayınlarda derece takım gözetmiyorum arkadaşlar hiçbir zaman. Buraya geliyorlar yayınlara, istiyorlar maç yapmayı. Ben de aralarından seçiyorum karışık olarak, herkese maç yapıyorum. Ki şöyle söyleyeyim, 1600-1700 dereceler geliyor. Yeniyoruz fakat 800-900'de yeniliyoruz. Garip bir oyun. Hatta şöyle bir şey var. Yüksek dereceli insanlarla da konuşuyorum. Düşük dereceli adam gelmesini istemiyorlar. Çünkü oyunun momentumunu onlara çevirdiğini söylüyorlar. Ve ben bir kadro kurmuşum. Daha doğrusu bizim takipçimiz bir kadro kurmuş. Gör. Tadından yenmez. Çok değişik, düşük bir kadro. Bütün oyuncular değiştirdiler. Yedekler dahil hocam. Bakıyoruz kardeşim de, Burak kardeşim de gelirse inşallah güzel bir maç çıkaracağız. Evet, güncelleniyor hocam. Miraç geliyor. Kardeşim Insta Miraç uygun demiş. Güzel kızlar eklesin demiş. Böyle sapık bir insan.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Kadromuz... Oha, en güvendiğim adam aşağı bakıyor. Favorim elendi arkadaşlar. Evet, kadromuza hemen bir bakın. Baba Eto'yu alıyoruz o zaman. Kardeşim niye böyle bir kadroya çıkmış bilmiyorum. Nasıl bir taktiği var bilmiyorum. Derecesi iyi. Neler yaşıyor onu da bilmiyorum. Miraç değişik bir çocuk. Sabahtan beri 3 saattir yayında kıvrandı maç yapak yapak diye. Bakalım istediğimiz etkiyi gösterebilecek mi? Evet işte arkadaşlar. Ya ben Haaland'a çok güvenmiştim. En aşağı bakıyordu. Ya çapraz aşağı bak gene kabulüm. En aşağı bakmak nedir ya? Miraç yanlış kadroyla girdiğini gördü. Maçtan çıktı. Her türlü iddiaya varım. Kalıbımı basarım bu arada. Var mı iddiaya giren? Var mı iddiaya giren? Miraç. Aa bak size de iddiaya giriyor. Kalıbımı basarım. Eğer öyle bir durum yoksa 2 ikon siliyorum. <laughs> Oğlum adam ben ciğerini bilirim, ciğerini. O kadroyla öldürsen yapamaz o dereceyi. Ne oldu? Ne oldu? Hani lan Neymar'lar? Hani Zico'lar? Ne oldu? Gördünüz değil mi? Gördünüz. Ha, dakikayı hocam 8 yapacaktık Miraç'a karşı. Biliyorsun bu sporu. Biliyoruz baba, artık herkesi ezberledik. Miraç ağlat Remzi abi, bir ilki yaşayacağız diyen böyle çirkin insanlar da var arkadaşlar chatimizde. Bakalım. Ben şeye bakmadım. Bir saniye, bir saniye. Ay tamam bizim Haaland da yukarı bakıyormuş. Tamam. Tamam. G G G G G G G. Hocam Haaland, Forlan, Pirlo, Ronaldinho, Forlan, Haaland, Haaland, pat. Ay kaleci güzel kurtardı. Chat kimle korner taktiği yapayım lan? İsim verin, isim çabuk. İlk gelen hocam Ronaldinho oldu. Tamam. Ronaldinho ile korner taktiği geliyor. Şöyle geri diyoruz. Devam ediyoruz. Biz de. İlk gelen Ronaldinho oldu. Aldık Ronaldinho'cum. Haaland'ı gördü. Haaland şöyle bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Ronald. James şöyle bıraksana geriye doğru.
Ah be Pirlo. Kaçmazdı. Miraç iyisin iyi. Defans sağlam. Tamam biz de rahatıza bakın. Bugün arkadaşlar Casillas'la bir gol atasım var. Bak valla Casillas'la bir gol. Bak güleceksiniz ama göreceksiniz. Maçın sonunda Casillas artı bir gol yazacak. Casillas bense gerçekten koluna tükürebilir miyim? Gerçekten koluna tükürebilir miyim hayatım? Hocam ne sevdalar yaşadık diyoruz. Buradan hemen geliyoruz. Arkadaş çete diyorum ki bana kadro kurun. Çete her yerden diyor ki Casillas'la Casillas, Casillas'la başka kaleci bilmiyorlar. Casillas da al. Gördün Casillas'ı. Gördün Casillas'ı. Sevmiyorum abi, sevmiyorum ya. Zorla mı ya? Beğenmiyorum abi ya. Kolu yok lan, kolu yok. Kova kova. Adam kova arkadaşlar ya.
Kendine bir bak, hadi delir.
Bastoni çiçeğim Ronaldinho'ya. Ronaldinho da Haaland'a. Haaland. Şöyle gördü Iniesta'yı. Iniesta Forlan'a doğru, Forlan gidiyor. Forlan vurdu geçti. Ama siz geldiniz 4 kişi Forlan'ın içinden geçtiniz. Burada şu yapılan ahlaksızlığı da asla unutamam. Guti yazar. Hayırlı iş. Allah'ım ya, bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor hocam. O pozisyon kaçmazdı. Gerçekten. Herkes farkında. Guti yılın gollerinden birini atacaktı. Ama ne Allah. Sen gerçekten o kadar artistlik yap. O kadar şov yap. 3 kere gelsin. Miraç 3-0 yapsın. Miraç kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Ne zaman olduğunu bilmiyorum ama mübarek olsun diyoruz. Şurada Haaland'a. Haaland geri. Bizim Haaland'a bak, hele hele koşmuyor bile. Haaland baba oley. Haaland baba oley. Yes. Hocam hadi. İnanıyorum. Ben bu maçı 3-0'dan 4-3 yaparım. Dünyanın en iyi comeback'lerinden birini yapmış olurum. Burnum kaşınıyor. Forlan koşsana abi, bir şey deneyeceğim. Adamın Peter Cech mi? Peter Cech derken oha. Peter Cech'i var. Mutlu. Ersin üzgün hocam. Hayır. Miraç burnum kaşınıyor. Miraç gol atma. Heh. Bastoni. Hayır, Tolga da güzel oynuyordun sen be. Kalede Casillas var ya. Bak yemin ederim kalede Casillas var ya. Miraç da ona güveniyor. Bu kova yer diyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan Casillas'cığım bebeğim hayatıma. Haaland %100 indirir. Net indirir. Forlan bırakır. Ronaldinho bırakır.
Çeh alır. Evet. Müthiş. Müthiş hocam. Dakika 38. Ben bir gol daha atarsam ikinci yarı %1 milyon comeback var. Offside yok be. Haaland ne yapıyorsun orada? Çeh'le ne yaşıyor olabilirsin ya? Bir gel baba maça odaklan be. Tamam anlamıyorum. Tamam Çeh'in kuzeni güzel olabilir. Sana ayarlamasını istiyor olabilirsin. Ama her şeyin vakti var be kardeşim be. Burada top peşine koşacaksın. Karagöz peşine koşmayacaksın ya. Lütfen ya. Sergen hocam gibi futbola adapte olan bana disiplinli oyuncular lazım. Kendinize gelin ya. Geri diyoruz hocam. Bir top verir misin? Irwin bir verir misin? Iniesta geliyor. 2 numaralı forma. Niye? Takımın en iyi ikinci oyuncusu. Birincisi kim? Casillas. Evet hocam. Şöyle yavaşça kısa pas attım. Hocam Ronaldinho. Hocam Forlan. Hocam bıraktı Ronaldinho'ya. Hocam Forlan'a doğru. Hocam Jimenez. Hocam hocam hocam. Atarım. Öyle. 3-0 öne geçtim. Remzi Kamalak'a tokatlarım. Şov yaparım. Kaleci atarım. Marsi'ye dönüş artı plas atar falan yok. Miraç kendine gel. Remzi Kamalak bitti demeden bitmez. Devam ediyoruz. Ayrıca güzel beleş attık. 3'ü de atar mıyım lan ilk yarı? Orada bitiriyorsun ya hakem. Gerçekten en son eski sevgilim hiç ummadığım bir yerde ilişkimizi bitirmişti. Aynı onu hissettim. Teşekkür ediyorum.
Ulan sen de s**tir git. Ah!
Teşekkür ediyorum. İlk yarı her şey ortada. Devam ediyoruz. Her şey bizde. Hocam Iniesta'yı geri çekiyoruz. Gravenberch Forlan'ı gördü. Forlan. Haaland da koşuyorsa atacak. Bu işin kuralı bu. Ronaldinho hadi. Hayır. Ay Pirlo. Ay Pirlo. Ay Pirlo. Geldim. Geldim geldim geldim. Hop. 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 Takla. Yes. 3-3. 3-3. 3-3. Biz bitti demeden bitmez hocam. Devam. Video mu abi? Video. Remzi Baba. Oyuncu değişikliği değiştiririz kardeşim. Hocam Gullit'i alıyoruz. Aubameyang. Eto. Bizde. Arkadaşlar 3-0'da 3-3'e geldik. Dakikalar hala 49. Hiçbir şey değişmiş değil. Topu bize verirse eğer Ronaldo comeback'imizi atacağız. Şurada Pirlo'muzu aldık. Gullit. Hocam Eto'yu gördü. Eto'dan Aubameyang'a. Aubameyang Eto'ya gidiyor. Eto gidiyor hocam. Eto. Ananın hareketi gördün mü? Ben var ya cıvıtmasam 5'i de atarım 7'yi de atarım hocam. Ama cıvıtıyorum. Pirlo şöyle gördü Guti'yi. Guti. Aha. Eto. Eto. Abu. Abu. Burada kastı bak. İmleç nerede? Şu an sağ elimde. Hocam Abu. Hocam. Abu'dan Eto'ya. Hocam. Ver. Ver. Geldi. Geldi. Çok kalabalık. Sırtı çok kalabalık. Binen binene. Binen binene. Ben de binerim. Ben de binerim. Ben de binerim. Ezdirmem sana kendimi. Ben de mi aşağı? Yok. Oha. Ahmet Kaya şarkısı şu an ben İstiklal Marşı'nı karıştırdım. Gerçekten çok büyük milletler arası geçiş yapmış oldum. Garip şeyler oldu az önce. Bir gol attım, oram buram ayrı oynamaya başladı arkadaşlar.
Şey gibi oldu. Ahmet Kaya vs Talatro gibi oldu. <laughs> Pardon. Ahmet Kaya ve Talatro gibi. VS değil lan. Talatro Ahmet... Bu arada Ahmet Kaya her türlü alır. Yani herhangi bir VS atsalar Ahmet Kaya adamdır. Bak, bak şunu görüyor musun? Şunu görüyor musun? Bak bıngıldağın altında. Şunu görüyor musun? Bunu görüyorsun değil mi? Bir şey demek istemiyorum. Anlatmaya gerek yok. Boş kalemi, o zekayı gördün mü o zekayı? Ya boş. Puh. Tamam arkadaşlar. Takipçilerimle böyle saygı çerçevesinde sohbet ediyoruz arkadaşlar. Yayınlarımıza bekleriz. Buradan Bastoni. Arkadaşlar şimdi maç başında bir söz vermiştik. Sözümüz vardı. Şöyle bir şey. Abi yapma yanarız. Ya kendinize gelin ya. Geldi ya. Gol geldi. Rahatınıza bakın. Ben de ya. Ben de. Bir güvenin. Bir gidip geldim 5 oldu. Öyle. Aa bak sağ altta yatıyor bizim oyuncu bak. 2 numaraya bak. Iniesta galiba. Kanka şunu da istiyorsunuz değil mi? Seviyorsunuz bunu da. Hocam Messi'yi döndürme. Döndürme Messi. Ronaldo'yu hiç döndürme. Bak bak bak. <laughs> Bizde bizde bizde. Geliyorum geliyorum. Hadi Aubameyang keşke adını görmeseydi. Casillas hadi. Hadi. Hadi Gullit. Nasıl kaçar be Casillas'ım? Nasıl kaçar be hayatım? Geliyorum. Geliyorum Pirlo. Geliyorum Iniesta. Iniesta'dan Gullit'e. Gullit. Bıraktı Eto'ya. Eto'dan Casillas'a. Casillas. Bıraktı Gullit'e. Yapma Casillas yapma. Hadi. Hadi inanıyorum. Hadi Puyol. Bıraktı hocam Eto'ya. Eto Casillas'a. Casillas Gullit'e. Gullit'e. Ver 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 ver. Atma uzun atma. Uzun atma. Yapma lan. Ayağımın altında kaydı hayır be. Atacaktım. Aga be. Beyler Casillas'la atardım. Atardım atardım da. O pozisyonu kötü kaçırdık. Bir de çok fazla zamanımız da kalmadı açıkçası. 3-0 gerideydik. Bir anda geriye düştük. Dediler ki Haaland yine Remzi Karsı yaptı. Sonra hocam biz bir başladık 5 attık. Casillas almasak daha çok ileriye gidebilirdik. İşte bizim de olayımız bu. Birkaç tane gol atınca oramız buramız ayrı oynuyor hocam. Tadından yenmez bir maç çıkardık. Miraç kardeşim de eline koluna sağlık. Tebrik ediyoruz. Güzel maçtı. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.